Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben halen daha gripim arkadaşlar. İnanın kolumu kaldıracak halim yok. Çok yorgunum. Bugün yine altı paket hazırladım. Zor zalem arkadaşlar. Dün yine yetiştirememiştim. Ee, bugüne bıraktım. Bugün de işte pazara gittim. Pazar alışverişi yaptım. Ondan sonra e, geldim, paketleri yaptım. Daha yeni bitirdim. Dedim şöyle bir güzel video alayım. Herkes bitkileri bir görsün. E, alel acele çekiyorum bunu da yine. <laughs> E, şarjım da az arkadaşlar. Hani e, herkese e, fotoğraf at, e, mesaj at derken şarjım da kalmıyor. Onun için bir an önce şarjım bitmeden bir video alayım istedim. Şöyle aglonema kivim var arkadaşlar, beş yüz. Şöyle e, şu kırmızı kızdan var. Yani kırmızı biyeli kızdan var. beş yüz. E, isteyenler için boyu çok güzel. Şöyle saksı da geldiğinde hiç saksılarından oynatmadan böyle adapte oluncaya kadar beklesin arkadaşlar. E, öyle değişim yapabilirsiniz. Şöyle bir kızım var. Zeytin dalı dua çiçeğim. E, şöyle karanlık olunca yeşili biraz daha böyle açık gibi çıkıyor ama çok güzel bir yeşil tonu var. Ee, bu da üç yüz T L. Şöyle bir sarmaşığım var arkadaşlar, elli T L. Şöyle bir sarmaşık var. Bunlar özel tür sarmaşıklar arkadaşlar. Şöyle elli T L. Şöyle bir kızım var. yüz elli T L'lik boyutu bu. Şu elli T L, bu yüz elli T L'lik boyutu arkadaşlar. Şöyle yeni de yaprak çıkarmaya başladı. Ee, şöyle beş yüz T L'ye dua çiçeğim var yine. Şuradan bir tane yaprağımız geliyor. Yine diplerden de gelecektir. Çok güzel çizgileri olan, içinde de pembe pembe çizgileri var arkadaşlar bunun. Ee, bu tür çok güzel bir tür. Böyle kalın yapraklı. Şu da dayanıklı bir tür arkadaşlar. Şöyle üç yüz elli T L. Son e, dualardan son adetler bunlar arkadaşlar. Şöyle iki yüz T L'ye marantam var. Şöyle kırmızı damarlı arkadaşlar, çok güzel. Ee, şunun, şunun küçüğü var burada. iki yüz T L. Bakın bir tane yaprağımız daha çıkıyor. Şöyle şöyle de pembelikleri var. Bakın çok güzel arkadaşlar. Şöyle aglonemam var. sekiz yüz T L. üç çatallı arkadaşlar. Bayağı bir hani e, form olarak güzel. Doy, dol, dolgun formda duruyor. Şöyle bir kızım var arkadaşlar. dört yüz elli T L. Ee, şöyle bir kızım var arkadaşlar. Ee, bu da dört yüz elli T L. Şöyle bakın çok güzel.
Tekrar bitkiler gelecek arkadaşlar. Bugün seçim yaptık. Ee, serada bitkiler gelecek. Şöyle bir kivim daha var. üç yüz elli T L'lik arkadaşlar. Şunlar bakın iyice büyümeye geçti. Bunlar yüz T L'lik e, sarmaşık türleri. E, şu aglaonema'da e, böyle yeşili, yeşil tonları daha baskın olan aglonema arkadaşlar. Şöyle dört yüz T L. E, umarım sesim geliyordur. Kendim bile zor konuşabiliyorum arkadaşlar. Şöyle kodlarını göstererek de şu menekşeleri göstereyim. göstereyim. beş yüz yetmiş numara şu arkadaşlar. Bana öyle de diyebilirsiniz. Şu var arkadaşlar. beş yüz seksen numara isterseniz. Şöyle şu var arkadaşlar. Bunların kağıtlarını açmam lazım. altı yüz yirmi üç numarada. Ee, şöyle şu var arkadaşlar. yetmiş bir numarada. Ee, şu üç yüz numarada. Ee, şu şöyle e, iki yüz elli dört numarada. Ee, şu altı yüz beş numarada arkadaşlar. Bakın Picasso yapraklı bunlar. Ee, bu da Picasso ama tam belirgin olmamış arkadaşlar. Şu uçlarında var. beş yüz on sekiz e, numara. Şu Simintiya'da iki yüz T L yaptık arkadaşlar. Ee, yeni türler gelecek. üç yüz yirmi üç numarada şu kız. Ee, episkiyalar baya baya büyüdü arkadaşlar. Bakar mısınız büyüklüğe? Baya baya kocaman oldu. iki yüz T L. Bir tane mor kadifem var, elli T L. Şöyle bir tane daha şurada şu kız var. yetmiş yedi numarada arkadaşlar. Ee, ay bitkiler büyümeye geçti inanın. Hani bir tık daha büyüdüler bunlar. Şöyle altmış yedi numarada. Bunları yeni saksı ve toprağa geçirince birazcık daha çabuk büyüyecekler. Küçük saksıda şu an kökleri tamamen sardığı için büyüme yapamıyorlar arkadaşlar. Şöyle parlak Mustafa'm var. Çok güzel bir bitki. Ben bunu çok seviyorum. İsteyenler varsa elli T L arkadaşlar. Şöyle bir birkinim var. Bu da elli T L olur isteyen varsa. elli T L yaptım masanın üstündekini. Şöyle menekşelerim var. Arkadaşlar iki yüz T L. Şöyle yüz elli T L. Şu da iki yüz T L. Hoyalarım mevcut. Şöyle hoyalar. Bu iki yüz T L'lik bir hoya. Bu da iki yüz T L'lik bir hoya. Şu yüz yetmiş beş T L'lik hoya. Bakın nasıl dik dik duruyor. Artık büyümeye geçtiler. Bu da yüz yetmiş beş T L'lik bir hoya. Hoya mum çiçeği. Arkadaşlar bunların hep bir çiçek, e, renkleri farklı. Bunlar ayrı ayrı türler. Farklı farklı renkte çiçekler açıyor. Bilginiz olsun.
Burada da var bir aglonemam sekiz yüz elli T L arkadaşlar şu kızım. Ee, başka şurada da var arkadaşlar bir aglonema. Ee, bunun boyutu gayet güzel. yedi yüz elli T L arkadaşlar. Şunlar yine beş yüz. Şu beş yüz. Şu sekiz yüz elli. Şu da beş yüz arkadaşlar. Bir de şurada kırmızıların, e, şöyle bir boyut küçüğü var. dört yüz T L'den satışta arkadaşlar. Fazla bir tür kalmadı. Birkinler var büyük ama dışarıda dediğim gibi dışarıdaki türleri de maşallah bitirdik. Bir şey kalmadı. Hani gösterecek başka bir bitkim yok şu an. Ee, bu kadar bitki var. Yarın türler gelecek. Yarından sonra türler gelir. Ee, bugünlük istedikleriniz varsa ayırma yapabilirim arkadaşlar. Ee, şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. WhatsApp yolundan da benimle iletişime geçebilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.